Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir iğne oyası modeli göstereceğim. Bunlar malzememiz, boncuk ve ipliğimiz. Böyle bir yazma kullanacağız. Evet, modelimize geçiyoruz şimdi. Daha önce yapmış olduğum modeli şu an size göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi külünü yapıyoruz arkadaşlar. Bu elimde yarımdı. Bunu bitireyim. Tekrar size anlatacağım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çok basit ve çok gösterişli bir iğne oyamız. Bunun için çok çok da sipariş alıyorum. Çok basit arkadaşlar. Evet, büyük modelimi bir yapayım. Tepesine boncuğumuzu koyuyoruz. Hep pırpırla oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir model. Çok eğlenceli, çok zevk verici, çok da çabuk biten bir modelimiz. Hiç uğraşmadan bir renk iplikle yapıp bitirebiliyorsunuz. Evet. Şimdi modelimize geçeceğiz arkadaşlar. Ben daha önce altını zürafa yapıp giden arkadaşlar da var. Ama ben ikisini bir arada götürüyorum. Hem altını yapıyorum hem modelini kurup gidiyorum. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Zürafasını yapıp gidiyorum. Şimdi başladım zürafasına. 4 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, beşinciye pırpır yapacağız.
Evet. Üçlü bir pırpır yapacağız arkadaşlar araya. Bir modeli kuruyoruz, bir pırpır yapıyoruz. 2, 3. 3 tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar 4 tane zürafamızı yapıyoruz. 2, 3, 4. Beşinci model kurmamız için biraz derin alıyoruz arkadaşlar. Modeli kurmamız için. Evet, buraya da aynen 3 tane pırpır yapıyoruz. İpimiz dolaştı. Evet. 3 tane pırpır yapınca arkadaşlar tepesine batıyoruz. Böyle gösterelim yavaştan. Evet, tepesine pırpırı yapıyoruz. Bir tane pırpır yapıyoruz. Bir tane ikinciye boncuk koyuyoruz. İkinci pırpırımıza boncuk koyuyoruz. Üçüncüyü yine pırpır boş yapıyoruz. Tepe de aynı 3 tane pırpır oluyor. Ortasına sadece boncuk koyuyoruz. Tekrar alta iniyoruz. 3 tane pırpır yapıp tamamlıyoruz modeli.
Siz videoyu izlerken yavaşlatıp bakabilirsiniz. Videonun üst kısmında sağ köşesinde yavaşlatma şeyi vardır. Orada bakabilirsiniz. Evet, modelimize bitmişine bakalım. Şu an. Evet arkadaşlar. Böyle. Bitmişi böyle arkadaşlar. 4 tane zürafa koy.